Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Babul İhsari. Bu hac bölümündeki bu bab bize ihsarı anlatacak. İhsar nedir? Hacı veya ömrecinin haçtan ve ömreden, yani ihrama girdikten sonra ondan men edilmeleri. Ya Resulullah Hudeybiye'de de yapılmıştı ya. Resulullah normalde onlar ömreye için ihrama girmişlerdi. Ama Hudeybiye gene denen yere geldiklerinde müşrikler asla biz kabul etmeyiz. Siz giremezsiniz buraya. Ve biliyorsunuz Resulullah orada konakladı ve Resulullah'la onlar arasında efendime söyleyeyim elçiler gitti geldi. En sonunda Hudeybiye Anlaşması imzalandı. Evet. İşte o ihsardı. Yani demek ki ihsar hac, yani fıkhi manası. Hac veya ömreye ihram eden bir kişinin hac ve ömreden alıkonulması ihsar. Mesela siz diyelim ki buradan gittiniz. Bir Ali dediğimiz yani Zülhuleyfe'de ihram, hac ihramına girdiniz. Ondan sonra Mekke'ye yakın bir yerde o polisi efendim al getir pasaportu, pasaportun da yoktu. Seni çuvalladı gönderdi tekrar. İşte bak burada ihsar olmuşsun. Çünkü ihrama da girmişsin. Ne yapman gerekir? Bu bir. Vel fevat. Fevat de nedir? Fevat şu. Siz gece şey Arafat günü Arafat'a yetişemediniz. Yani hacca niyet ettiğiniz halde, ihrama girdiğiniz halde acele ettiniz, ettiniz ama Arafat denen bölgeye fecirden önce, Kurban Bayramı günü fecirden önce yetişemediniz. İşte buna da ne deriz? Fevatül hac diyoruz. Peki bunlar ne yapacaklar? Diyor limuhsarın, bunu muhsır değil, muhsar okuyacağız. İsmi mef'ul. Yani haçtan alıkonan veya nüsuk diyelim. Nüsuk diyelim ki hac ve ömre altına girer. Nüsukten alıkonan bir kimse için tahallülün o ne yapabilir? Tahallül edebilir. Yani ihramından çıkabilir. Mesela kimin gibi muhsar? Kenahvi meridin.
Şaratahu, bir mesela hasta bir adam bir şart koşmuş. Yani ben hastalandığım zaman efendime söyleyeyim veya güçten düştüğüm zaman ne yapacağım? Efendime söyleyeyim e, ihramdan çıkacağım. Evet. İşte buna evet, işte bu, bu şahıs böyle şart koşan kimse e, hastalandığı zaman ona tahallül vardır. Neyle? Bir dephin, bir kurban keserek tahallül eder. Evet. Evet. Tahallül, haythu uzira, yani mazur olduğu yerde neresi ise, yani nerede hasta düşer ve artık devam edemez ise orada tahallül edecek. Neyle? Kurban kesmekle. Tahalkun, sonra ne yapacaktır? Halk yapacaktır. Eğer zebeh yoksa halk yapacaktır. Biniyetihi fihima. İster zebeh olsun, ister halk olsun, ikisinde de tahallül niyetini getirecek. Yani rastgele kurban kesse olmaz. Evet. Ve bir şartı zebhin, hele o bunu ver ya, bu çok dağınıktı, ben orada mı?
Dedik, bir şartı zebhin min nahvi meridin. Şununla da şey yapabilir. Bir şartı zebhin yani min nahvi meridin. Ben tahallül ettiğim zaman zebh şartıyla tahallül ederim demişse bir hasta, o da ne yapar? O da zebehle tahallül etmiş olur. Evet. Ama eğer zebhi şart koşmamışsa ve hastalandı, o zaman niyetle ve halkla ne yapar? Tahallül etmiş olur. İn aceze, eğer aciz ise, yani e, kurban kesmekten acizse, parası yok, o zaman ne yapacaktır? فَطَعَامٌ بِقِيمَتِهِ, onun kıymetine yani tam alacak ve onu ne yapacaktır? Dağıtacaktır. Eğer o taamı alacak gücü de yoksa, parası yoksa o zaman ne yapacaktır? فَصَوْمٌ لِكُلِّ مُدٍّ يَوْمًا. Yani <clears throat> e, o şeyin, kurbanın fiyatını hesaplayacak. O fiyatıyla diyelim ki on bir ton buğday geldi. Onu mütlere verecek. Kaç müt çıkarsa o kadar gün oruç tutacak. وَلَوْ تَحَلُّلٌ halen. İşte bu hani parası zebha yetmeyen ve taam vermeye de parası olmayan kişi oruç tutacak değil mi? Ama oruç tutsa bile ileride tutacak. Şimdiden tahallül eder. Yani orucun tamamını bitirinceye, tutuncaya kadar beklemeyecek. Hemen tahallül edecek. وَلَوْ أَحْرَمَ رَقِيقٌ. Eğer bir köle ne yaptı? Hac, yani bir nüsuke niyet etti. Ev zevcetun ve hanım ihrama girdi.
İkisi de bila iznin. Yani köle efendisinden izin almadan, hanım da kocasından izin almadan ihrama girdi. Felimaliki emrihi tahliluhu. Malikül emir dediği yani kölenin efendisi ve hanımın da kocası onları ne yapabilirler? İhramdan tahlil etmek, yani ihramdan çıkarmak. Çıkarabilirler. Ve ve la iadet ala muhsarın. Muhsar hani haccını veya ümresini bozan tekrar kaza etmesi gerekiyordu ya. Ama muhsar için iade gerekmiyor. Çünkü henüz tam başlamamış. Sadece ihrama girmiş. Başka bir şey yapmamış. Bu nedenle ona iade gerekmez. İmkanı fardan eğer yaptığı ömre veya hac farz ise fefi zimmetihi. O ve men ihsar olunduğunda o hac ve ömre zimmetinde kalır. İn istakarra aleyhi, eğer tabi üzerine farz olmuşsa. Ve illa hac veya ömre ona farz olmadığı halde kendisi gitti ama ihsar oldu. Yani men edildi. Sınır polisi onu yakaladı ve efendime söyleyeyim şey olarak gön postaladı, gönderdi. Ha, bu utubiret istitaatuhu ba'de zalike. Ba'du. Daha sonra ne zaman gücü yeterse o zaman hacı ve umreyi yapacaktı. Buraya kadar ihsarla ilgili. Ve alâ men fâtehu vukûfun. Arafat vakfesini kaçırana gelince ona tahallülün bi ameli umretin ve demun ve iadetun. Ona her üç şey lazım. Hem ömre gibi yapacak. Zaten vakfa geçtiğine göre artık hac, yani mebitu Müzdelife, mebitu Mina olmayacak. Recimde olmayacak. Sadece ömre işlerini yapacak. Yani tavaf rükün yapmamışsa tavaf rükün, ondan sonra sa'i, ondan sonra da halk ve o kaçırmış olduğu hac, böylece ömre yapmakta bitmiş olur. Ancak önümüzdeki sene onu iade edecek ve bir de kurban kesecek. Ve biliyorsunuz kurbanı da haccı iade ettiği zaman kesecek. Anlaşıldı mı? Ve burada duralım mı? Eyvallah.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar diliyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.